Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi Zehra'nın
Merhaba. Merhaba, merhaba.
hepsi merhaba dedi mi?
Merhaba.
Şimdi Zehra'nın minişleri, cici bicileri, ondan sonra neyi var başka?
Merhaba. Kedi, kedi.
Kedisi, Polly Pocket'ı ne yapacak?
İsteyeceğim bunları.
Havuzda yüzecekler. Mavi havuzumuz var, güzel değil mi?
Tamam. Bunları isteyeceğiz.
Zehra, bu havuzun ismi miniş havuzu olsun.
Hayır. Şimdi içine ne isteyeceğiz?
Evet, o evdekiler seyirci, onlar yüzmeyecek. Niye yüzmeyecek onlar?
İsteyecek.
İzleyecekler. Bir de onların kafalarında simleri var. Belki suya temas ettiği zaman bozulabilir değil mi simleri?
Hı hı.
Bozulmasın diye onlar sadece seyirci olarak bizi izleyecekler.
Tamam,
Bu havuzun ismi de miniş havuzu olsun.
bunu da sokabiliriz yani. Bu benim.
Aynen öyle. Onlar yüzecekler.
Bu benim.
Hangisi yüzecekmiş önce?
Ay. Ay bu.
Hadi suya atlasın bakalım.
Ay, ay,
Anam nasıl atladı kız? Boğulmuyor değil mi bu? Tamam, güzel güzel yüzsün bu burada.
Bu.
At.
Ya.
Cici bici de atladı.
Bu.
Kedi.
Ay. Çıktı. Ay. Boştu.
Üstünü mü çıkart? Çıkartmana gerek yok. Öyle at, ıslanmıyor.
Hı hı.
At.
Ay. Üstüne tekrar.
Tamam.
Ay, ben gideceğim.
Bu ne?
Miau.
Bu nasıl bir şey kızım böyle yeşil yeşil?
<laughs> Ay bir dakika.
Şişko da ha bu. Bak kilosu var bunun. Bu biraz rejim yapması lazım.
Baba. Aç şunun yerine koydu, onu yıkan. Bu onun.
Onu atma. O kedinin evi. Bunu niye attın? Bu yüzmez ki.
Tamam.
Kedinin evi o.
Aa, ben de diyeceğim. Ay.
Kim atladı en son?
Bu.
Bu koyun mu?
Evet, koyayım.
Koyun.
Ay.
Geyik de atladı. Yoksa ceylan mıydı bu ya? Bu geyik mi ceylan mı Zehra?
Geyik.
Geyik mi? Ama çok tatlı. Şuna baksanıza.
Babam bu, baba, bunu şimdi çiçek için atacağım.
Çilek reçeli.
Hı?
Atlasın çilek reçeli de. Çilek reçeli de atladı.
Şuradan asayım.
Başka suya girmeyen kaldı mı?
Bu kaldı.
O hangisi? Kaplan mı?
Evet, kaptan.
O elindeki bebeğin ismi ne?
Ya, play kat.
Bunu ben de bilmiyorum ha. Polly Pocket değil kız. Polly Pocket orada oturuyor. Polly Pocket'ı da at suyun içine. O da yüzsün.
İkisi de buraya kat.
At Polly Pocket'ı at.
Baba istemez işte.
Islanmaz. O da yüzmek istiyormuş. Çıkartma bence, öyle yüzmek istiyormuş o.
Tamam.
At, at bakayım suya.
Tamam. Şöyle. Böyle.
Ay.
O da havuza girdi.
Şimdi
Bak şu güzel yüzüyor suyun üzerine, bak batmıyor bu. Zehra. Bak bu batmadan sırt üstü yüzebiliyor, gördün mü? Bak.
oy böyle böyle diziyor. Bu yok.
Hiç batmadan yüzebiliyor.
Evet, ne yapacağım? Bu yok. Ay.
Bakayım şimdi nasıl yüzüyor onlar.
Ay, ben çıkacağım.
Hangisi çıkmak istiyormuş?
Bu.
Bakayım, göremiyorum. Koyun mu çıkacakmış? Tamam, çıksın.
Ya ıslak nasıl? Aa, beni koyayım.
Aa, onlara havlu getirmeyi unuttuk Zehra. Havlu getirmedik onlara. Ne yapacağız şimdi?
Hadi ben de çekeyim sana hadi.
Hadi sen havlu getir. Ben de bunları yüzdüreyim burada.
Ben ağzını da açıyorum.
Tamam, çabuk getir.
Tamam.
Geldi mi havlu? Bakayım. Tamam, havuzdan çıkan buradaki havluya kurulanacak. Serelim şuraya. Şöyle iki kat yapalım Zehra.
Tamam.
Düzgün serelim. Hı. Tamam, havuzdan çıkanlar ona kurulansınlar.
Tamam. Ben yattım.
Seyircilerimiz de hala bizi izliyor burada. Miniş miydi bunlar? Miniş.
Ben çıkıyorum.
Hangisi çıkıyor?
Bu de.
Kedi mi?
Bak.
Çıksın kedi de. Yatır ona, güneşlensin burada.
Oh, şöyle koyacağım. Oh, güneşte. Ben de çıkıyorum.
O hangisi?
Hadi.
Polly Pocket o değil ki kızım. Polly Pocket bu değil mi?
Ya. Ya, ikisi de fakat.
Adam Polly Pocket. Kurula onu, çok ıslanmış. Hasta olur.
Tamam. Yine diğer gel yemek yiyince.
Yemeğini yiyince girecekler mi yine havuza?
Şimdi aç şurada.
Başka kim çıkmak istiyor?
Bu. Mimik. Mimik.
O çok kilo almış ya. Çıkar onu. Suyu taşıracak dışarıya.
Mimik bebek. Bu mimik bebek.
Minik bebek.
Şimdi takayım.
Güzel kurula, hasta olur.
Tamam.
Çocuklar yemeklerini yiyen tekrar havuza girebilir.
Tamam. Bu bebek, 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 bebek. <laughs>
<laughs> Diyemedim mi? Söyleyemedim mi? Bebek.
Bunu diyeyim. Bebek.
Şişko bebek. Onun ismi Şişko bebek olsun.
Hayır, bebek.
Bebek mi olsun sadece?
Evet, bir mimik bebek olsun.
Minik bebek, tamam. Başka kim var?
Ben de çıkıyorum.
Kimmiş o çıkacak?
Kedi. Bak.
Pisi pisi kedi çıksın bakalım. Kedinin burada evi var değil mi?
Evet, onu
Tam kurula, evinde otursun o. Kulübesinde. Kedinin kulübesi.
şöyle otur. Böyle.
Öyle o demek için.
Tamam. Kim var başka?
Bundan ben çıkıyorum.
Bu da yüzüyor mu burada?
Evet. Ay.
Ama en güzel şu bebek yüzüyordu Zehra. Bak sırt üstü hiç batmadan yüzüyor.
Hayır, onu yine koyayım.
Ay, özür dilerim ıslattığım için seni.
Ben de çıkıyorum.
Kimmiş o?
Kaptan.
Kaplan. Yavru kaplan. Çık bakalım yavru kaplan. Kaplanın gözlere bakmam lazım. Dur. Evet.
Ben çıkıyorum.
Kim o?
Bici bici. Mişi.
Bici bici. Çilek reçeli. Çilek reçeli. Senin suda ne işin var? Hiç çilek reçeli suda olur mu?
Hayır.
Ama olmaz. Çıksın o sudan çabuk. Çık bakayım oradan.
Çıkmayacağım. Ben de işmek istedim.
Hayır, çıkacaksın sen oradan. Çık bakayım, çok yüzdün sen. Çilek reçeli suda olmaz.
Hayır. Hayır bence.
O olmaz olmaz, çıkar çıkar.
Olmaz dedi.
Çık çilek reçeli oradan.
Hayır dedim ya sana ne? Çıkmayacağım işte. Sana ne?
O çıkmazsa kaplan da çıkmaz. <laughs> Çıktı mı? Kim kaldı havuzda?
Ben çıkmayacağım.
Ama olmaz. Hasta olursun. Çık yemeğini ye, yine girersin havuza.
Tamam.
Çıktı mı? Polly Pocket da çıktı. Kurula Polly Pocket'ı. Polly Pocket gelsin şurada evinde otursun. Koltuğunda otursun.
Tamam. O her istenmiş değil mi? Sen hoş değilsin bir kere yani.
Aynen öyle.
Paya değil.
Polly Pocket.
Aa, oturamadım.
Ben oturtayım mı?
Oturdu.
Tamam.
Ben yemeğimi yedim.
Yedi mi yemeğini?
Evet. Yuh. Ben.
Kim daldı yine suya?
Bu.
Bakayım kim dalmış suya. Bak ya, geyik dalmış suya. Ceylan mı geyik mi o?
Geek.
Hadi yüz bakalım. Ben de bir tanesini sokabilir miyim Zehra? Çok istiyorum.
Hayır. Sen.
Bak şu çok güzel yüzüyor. Ben bunu çok seviyorum. Bak sırt üstü yatırıyorum.
Ben de bunu çok seviyorum.
Sırt üstü yüzüyor bu bak.
Ben de bunu çok seviyorum. Böyle. Böylece.
Bak o batıyor mesela suya. Bu sırt üstü yüzüyor. Görüyor musun?
Hayır.
Yüzme biliyor bu bebek.
Bu da yiyor. Bak çok güzel yiyorlar.
En güzel bu yüzüyor. Bak itiyor bu.
Hayır, bu kutucuk engel işte. Bak.
Kuzucuk da mı yüzüyor?
Hop ben yüzdüm. Baba sevgisini sana şaka mısın?
Çilek reçeli girmek istiyor musun?
Evet.
İstiyor mu Zehra? Sokuyorum suya. Hadi bakalım çilek reçeli.
Hop ben de atladım.
Yüksekten atacağım şimdi bunu.
Ben de istedim.
Hop.
Hop hop. Ay ne olacak? Ben ay çıktın değil mi? Çıkmayacağım.
Hadi hepiniz eğlenin.
Ben çıkıyorum.
Daha şimdi girdin ya, niye çıkıyorsun koyun?
Ya çıktım ya, ben acıktım da diyeyim ya.
Acıktın mı?
Evet arkadaş.
Tamam çık o zaman. Çık kurulan, sana çilek reçeli yedirelim. Çilek reçeli seni yiyecek şimdi. <laughs> Kız kurulansaydı önce.
Doğdum. Ben burada güneşleneceğim.
Güneşlensin.
Ben.
Bu sandığın içinde bir şey var mı?
Yok.
Boş mu içi?
O artık.
Bu? Ha, bunda bir şey var. Ne var bunda? Açsana bir ne varmış?
Ay.
Ne var? Ha, elmaslarım var onun içinde değil mi?
Kapatayım. Kapamış.
Kapat, kaybolmasın elmaslarım.
Şöyle içeri koyayım. Ben çıktım.
Çıksın bakalım.
Ben buraya kadar bak.
Güle güle.
Şöyle. Ben çıkıyorum. Ay.
Ne oldu?
Ben çıktım.
Tamam, şimdi onları kurulayalım. Sen güle güle yapsınlar.
Hayır.
Tamam, kurulayalım, yine oynayalım. Güle güle yapsınlar.
Güle güle.
Güle güle, görüşmek üzere.
Güle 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 güle.
Hepinize güle güle.